Hatta cleanse alması gerekiyor adam.
Hadi bu güzel bir video olur ya bundan. Blue Nemesis'e karşı. Bir de Murt.
Bottan taşımamız gerekiyor bu oyunu bu arada. Biz aşağı gideceğiz sonra.
Aha.
Aa, bu ne?
Kazanır mıyız? Q açtım. Barda bak.
Gir gir gir.
Orn'a attım. Tamam. Zed'e. Okey sen değil mi? Oradan Ezreal'a. Ezreal.
Zor ya. Geliyorum.
Yok mu range? Q 2 saniye. Flash Q atabilirim. Bar Brand. Öldüm ben. Allahu Ekber.
Adamın flash'ı duruyor lan.
Ne direkt kestik ya ona ilk. Hızlı öl. Kaçtı gerçi.
Toro!
Daha Z bu buluyor. Kule öl, kule öl. Aa, Brand öldü, okey. E yok ya. İyi, ben E alacağım aynen.
Level 2 olacaksın değil mi sen Turbo? Ezreal'a gir ama. Flash'ı olabilir adamın.
Olacağım 2 milyona.
Direkt go go.
Al bir tane. Bu da 2 level oldu ya.
Bu da 2 oldu ya. Önüme geç, önüme geç.
Öldüm mü lan? Dönebilirim de. Ah adam what? Bir sürü potu var.
Graves geldi, go. Go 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 go. Nice.
Nice.
Buna da dive yok mu?
Ne yapıyor bu?
Var mı?
Bir saniye. Okey, flash'ını aldık, güzel.
Nice.
Cannon kaçma. Fuck ya. Geliyor pushlattırmaya.
Dive atmaya geliyor. Atacağız, mecburcuyuz. 2 olmadan gir. Koş koş koş.
Gireceğim.
At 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 at. Ezreal'a.
Ezreal çok uzakta ya. Base'e bastım ben burada. Oy hadi. Helal. Ben base tuşuna bastım, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Oh, oğlum şey oldum ya.
Devam ki güzel güzel.
Videolukmuş oyun. Ron oğlum şu sesi çabuk.
Evet, ben videoluk olduğunu direkt anladım hemen. Dedim Lana Lana
Ron şunun sesini çabucak düzeltir misin? Rica ediyorum sana ya.
Lana video çek.
Murt baktı Evelynn'le beceremiyor. Şey almış.
Gel buraya Blue.
Ya videoluk sesler çıkarma ya. Abi rezil oynadın.
Ah.
O Q ne?
Aa, vuramadı bizim şey adama. Tüh. Potion'um var.
Videoluk sesler çıkarma ama yani. Tam bir video sesi böyle. Ah falan yapıyor ya.
Video sesi mi?
Ace yok Ezreal'ın.
Merhaba arkadaşlar. Exhaust'um yok benim ya. That's fucking shitty.
Gir gir. Ezreal'ın Ace'i yok. Koş lan.
Koşuyorum.
Arkadan önden sağdan soldan.
Exhaust'um yok ya, girmeyeceğim.
Gir gir.
Barda.
Geldim.
Lan ne yapıyorsun?
Tamam öldür onu abi. Sıkıntı yok. Ben Ezreal'ı öldüreceğim.
Kaç. Kaçmazsa öldüreceğim. Kaçıyor. Neyse LeBlanc alacak herhalde.
Öldürün onu yani.
Nice. 2 ve 2 ve 2 dive atabilir miyiz?
Pardon, tam tersi. Atarız. Şey nerede?
Brand'i görmüyoruz.
Top'taymış.
Bottadır ya. Bot jungle'ını almadı.
Mid'e gidelim.
Aynen gel. Yok ya gerek.
Brand'i kessek. Gel gel.
Nice one. Flash yok. Helal. Zed gelemiyor. Kaç kaç.
Oh shit. Here we go again.
Bunu da. Helal. <laughs> Ben de kaçar.
Ben kaçar. Benim kumar burada biter ya. 1600 gold var. Bota gitmem lazım.
Ben bu adama yardım edeyim azıcık ya. Çok ağladı.
Arkadaşlar nimo.tv/holyphoenix kanalından bu harika Samir oyununu izleyip bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube/holyphoenix LOL kanalından da harika...
Ha.
Yine mi gitti?
Tamam benim. Ha.
Harika YouTube videolarını izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Ha. Çok güzel. Hadi şimdi benimkini de yap.
Ron bunları video yap Ron.
Armor ayakkabısı mı? Ne ayakkabısı?
Farfetch'in de YouTube'u var ama benimki kadar iyi.
Ne ayakkabısı?
<laughs> Ha?
Ne ayakkabısı alayım?
Kanka Mercury.
MR. Benimkini de yap reklamı. Ben üşeniyorum yapmaya.
Ne ki senin slash holyphoenix ne?
Farfetch lol hepsi.
Tamam farfetch lol. 12 farfetch lol, 12 holyphoenix lol.
Bana bak, belki bana geliyorlardır. Aynen.
Dive dive. Boş ver orayı, dive at.
On my way. Bard dövüyor beni. Move'lamaya çalışıyorum.
Bir şey olmaz.
Ezreal da bot river'da. Şuraya dikkat etsin bizim jungle topside. Hex flash atacağım arkasından. Ya da yürüyorum. Z bende.
Go go.
Zed'e. Z Z Z. Nice. Anti.
Denedim. Zed'de kaçırmaman gerekiyordu ya.
Güzel ya. Ezreal aldı shutdown'ı, iyi oldu bence. Ah, 6 olmama 1 milyon Anıl ya. 6 olabilsem daha tatlı olacaktı. Zed'e stun attığımda şey oldun sen.
Evet.
Ultideydin ya. Pasifini vuramadın. Ama okeydi sanırım. Ultini bayağı vurdum.
Int.
Ya beni bekle işte. <laughs> Şimdi ben ne yapacağım burada? Sağ sol yapacağım. Kaldı oyun burada.
Bard niye burada abicim? Mid'e niye gitmiyor bu adam?
Ah. Ben de öldüm. Bu adam ne böyle?
Oyunu bilmiyor bu arada ya.
Ben de öldüm bak. Neyse shutdown'la.
Go next mi oldu oyun?
Bak mid de öldü.
Oyun Go next oldu bizden.
Graves de öldü.
Ölme lan.
Oy!
Aha uy.
Trump?
Aa, Triumph.
Yok.
Trump gelse ölmüyordu bu arada.
Evet. Bizimki Drake alıyor. Aa, ne yapıyor lan o? Go. Öldün mü? Int.
Ben kaçar bu arada, oraya gitmem. Bir şeyleri dodge'la. E? Kaç kaç. Az kalsın turbo int koyuyorduk ama.
Brand mi geliyor? Turboyu koyuyorduk ya. Aha. Var mı W'un?
Adamı nasıl top ettim ama.
Hah. Kekif. Nemesis'in oynayışa bak. Nemesis.
Barda bak lan. Ezreal.
Bak Ezreal'a. Ah. Bak bana, Brand'e bakıyorum.
Yok yok.
Zed arkamızda. Zed'e belki.
Geliyorum bir yerlere. Bekle bekle.
Teksin. Brand'e oyalıyorum ben. Ah E'sini dodge'layamadım ya.
Geliyorum. Oğlum tam video çekiyorum da. John bunu çeksene ya. Videosunu bir şeylerini çek.
Ah, what the fuck? LeBlanc int koydu.
Dede bak. Dive dive. Ultisi yoktur muhtemelen. Oradan oradan oradan.
Brand arkamda.
Geldim geldim geldim.
Uf! Ama fucking faker by the way. Ama işte ultisi çok vuruyor bu hero'nun.
Dikkat et.
Aa, atladı. Bak bak bak. Okay, no full.
Tamam güzel.
Güzel ya. Drake çıkıyor. Ben base atacağım Drake'e. Sen de base at bence. O da olur. Ornn, Paporn gelebilir. Paporn. Lan bunlar bana niye vuruyor? Anıl, Drake oynayalım. Aa. Ay, turret vurmuyor bana. Adam ignite attı kafama.
<laughs> Görüşürüz. Kendine iyi bak. Tamam ama Drake'i aldı bizimkiler.
<laughs> Nasıl eğlendim var ya, belli değil ya.
Güzel oldu. Öldüm mü ben ya?
Ya öyle bir şey olmaz.
Aa, Brand gelmedi bana. Nice.
Bir şey bir şey. Momo gel oğlum. Momo. Pis, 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 pis. Momo. Momo.
Ama Wawa. Öyle bir meme vardı, biliyor musun?
Momo. <laughs> O ne ya?
Wawa.
Öyle öyle deme ya.
Şeyde vardı. VR chat. Wawa. Flash yok Ezreal'ın. Oha.
Gir birden.
Gireceğim bak. Benim girişe bak. Yat aşağı Blue. Buna da.
Oğlum ben var ya neyim lan ben öyle?
<laughs> Devam ki.
Ne alaka oğlum? Tam sen değilsin de hani kusura bakma da.
Sağ ol, teşekkür ederim ya. Eyvallah eyvallah, sağ ol. Gel gel mid turret.
Yani <laughs> oğlum <laughs> ya bu tam videolukta oyun ya.
Teşekkür ederim. Taptan bitiyor muyum?
Ron bunun videosunu
Evet, Lana bunun videosunu yapacak ve sen izleyeceksin Onul benim ekranımdan.
ya ben kayıt etmedim bunu ya.
Benim ekranımdan izleyeceksin beni.
Ron oğlum.
Engage'lerimin güzelliğini göreceksin.
Hayır hayır. Momo gel oğlum buraya ya. Bu oyun
Burada trollemeyelim. Ne oluyor lan? Aa çok aa sinirlenmiş lan.
blokluyorum tabii.
Çok sinirlenmiş.
Ya.
Ben bana daldığını bile <laughs> görmedim.
Ya yardım etsenize.
Kaçıyorlar. Aman böcekleri gibi kaçıyorlar.
Baron var. Baron var. Momo?
Lana bak bunun.
Ron bunun videosunu yapsak nasıl olur ya?
Evet Lana. Bunun videosunu yapıyoruz. Aa, Onur. Aa.
Ya hayır hayır. Ben şeyden alsın Ron.
Aa, ben yapacağım, sen yapamayacaksın.
Ron kayıttan alsın bu oyunu ya.
Alamıyor alamıyor.
Nasıl alamıyor? Alıyor.
Alamıyormuş.
Alıyor alıyor.
Tamam, ben I am so fucking strong. Look at my items. Let's take Nash. Nash'i alalım. Inti koymuş bizimkiler.
Niye trollüyorsunuz abi?
LeBlanc da öldü. Gel hemen acil kurtarma operasyonu.
Neş neş.
Brand ulti atıp yakmasın bize. Let me tank. Graves atla artık.
İyi, tankta tankta.
Nice one.
Bu. Brand'e gir ya.
Dönmemiz lazım ya.
Brand'i öldür. Koy. Koy koy koy.
Aa, adam iyi oynadı.
Aa. Git lan.
Bitti. Gel gel. Devam devam.
Tamam tamam sus.
Brand'ın ultisi yok.
Şuraya girsek mi birden?
Ultim yok ya. Gel şunu alalım.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Alo.
Canlar azaldı ya. Ah. Gireceğim ben buraya ya. Voli bir gelsin.
Gir gir.
Voli gelsin. Öyle.
Ezreal ve Brand abi. Ace yok.
Dördüncü direkt çıkıyor bu arada. Burası satma yeriymiş gibi hissediyorum. Voli tanktasın.
Hiç beklemiyorlar ha. Base attığımı sanıyorlar.
Ha. Will Helly, Holly and Farfetch be on the same team for next year? God knows man.
Kim soruyor?
Mr. Fırınıt.
Çok konuşmasın o ya.
God. Aha.
Sinirimi bozuyor artık. Graves düştü de kazanırız ya.
Oyundan düştü bu arada.
Oyun oyna. Koy ulti.
Flash'ım yok ya. Öldüm lan. Exhaust atamadım ona. Canım çok az ya.
Oha.
Turbolu uzadık buraya Graves olunca.
Mid'den bitirelim oyunu. Döneriz bu arada.
Benim canımı görmüyorsun herhalde. TP attı Ornn.
Bitir bitir. Kim TP atıyor?
Ornn.
Ornn mu? Ezreal'a mı dönsek?
Zed'de base at. Neşe Drake'e Drake'e dön.
Gel gel, burada Ezreal.
Bana atla. Drake'e dönelim.
Ornn'a bak. Ne güzel oynadık lan orayı.
Nice.
Çok clean değil mi?
LeBlanc tatlı geldi ya aynen.
Gel gel bitir oyunu.
Exhaust'um var hala.
Oyna oyna.
Tüh. Bir tık deep oldu sanki. <laughs> Bir tık deep oldu.
Stun yedim ya Bard'dan.
Evet.
LeBlanc bitirir orayı bu arada. Gel gel.
Evet, minyonlara baksana GG.
Of.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Ron bunun videosunu çek.
Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki videolar için. Bilmiyorum YouTube'da ne oluyor? Yorum yapıyorlar. Zile basıyorlar. Zili açıyorlar. Öyle bir şeyler. Beğenin. Paylaşın. Sağ olun.